Herkese merhaba. Bugün yine geç de olsa vecibelerimizi yerine getirmek zorundayız. Kötü hava veya yağmur önemli değil bizim için. Kötü de olsa hava, biz bu işi yapmak zorundayız. Sağlığımız ve keyfimiz için, moralimizi yükseltmek için bu yürüyüşü yapmak zorundayız. Evet arkadaşlar, bugün e, e, spor gündemi neredeyse sıfır olduğu için direkt eğitim konumuza geçeceğim. Bugünkü konu süratte devamlılık arkadaşlar. Bir önceki videolarda sürati anlatmıştık. Kaçıranlar bir önceki videolar, iki, iki videomuz var süratle ilgili. Çünkü sürat gerçekten çok önemli bir olaydır. En önemlisi belki atletizmde temel bir olaydır. Şimdi sürati almışken, sürati görmüşken bir de devamını bakalım nasıl yapılır. Ben tabi atletizm ağırlıklı anlatacağım. Ama herkes tabi kendi prizmasından, kendi sporuna e, göre ayarlayabilir. Bazı fikirler edinebilir. Şöyle, çünkü süratte devamlılık niteliği zaten atletizmde birçok branşında önemlidir. Ama yüzmede örneğin, teniste, rallilerde, ondan sonra basketbolda git gel devamlı deparlar atılıyor. Futbolda zaten biliyorsunuz işte e, isabetli, yani hızlı koşulan depar sayısı ne kadar etkin olduğunu, bunları hep konuşmuştuk. Beni takip edenler buna ne kadar önem verdiğimi bilirler. Şimdi efendim şey denilmiş ki e, süratte devamlık konusu e, dediğimiz gibi birçok etkene bağlıdır. E, çalışma prensiplerine geçelim. Şimdi bir birim antrenmanda süratte devamlık, devamlı, süratte devamlık her zaman birinci gündem olması gerekiyor diyeceğim ama tam öyle değil. Çünkü süratte devamlılık çalışmasından önce sürat çalışması da yapabiliriz. Sürat çalışması da yapabiliriz. Hatta iyi olur süratle e, ısınıp başlayıp süratte devamlılık. Ha, süratte devamlılık neyle çalışılmaz, neyle antagonisttir? Hemen hemen bütün niteliklerle antagonisttir. Onları boğar. Mesela bir teknik çalışması yaptın. Üstüne antrenörün kafasına esti. Gel süratte devamlılık şöyle bir koşturalım. O olmadı işte. Yani çünkü tekniği tamamen boğar. Süratte devamlılık çok zor bir çalışmadır. Ve e, dolayısıyla ayrı bir dikkat ister. Şimdi süratte devamlılık e, haftalık antrenmana gelince süratte devamlılık muhakkak e, otuz altı saat arayla yapılması gerekir. Hatta hatta sporcularınızın e, toparlanma süreçleri, toparlanma olanakları kısıtlıysa yetmiş iki saate kadar gidebilirsiniz. Tabii tam tersine sporcunuz çok yetenekliyse, sporcunuzun çalıştığı iklim şartları çok uygunsa, e, sporcunuz üst seviyedeyse daha doğrusu, daha önemlisi, e, o zaman yirmi dört saat olmasa da ama ara saatlerde bile süratte devamlılığı yerleştirebilirsiniz zaman zaman. Zaman zaman. Vurguluyorum bunu. Ee, tabii süratte devamlılıktan sonra en güzel toparlanma şekli de masajdır arkadaşlar. Çünkü e, kaslarda laktit asit biriktiği için masaj konusunu, masaj bunları çok güzel dağıttığı için en güzel e, toparlanma masajdır. Veya su altında masaj denilen tanjentör. Böyle suyun içinde yatıyorsun. Ondan sonra hortumla belli bir e, e, basınçla, e, tabii değişik kas gruplarının değişik basıncı kullanılıyor. Orada tekniği var. Bunun eğitimi var tabii. E, onu da kullanabilirsiniz. Fakat e, bunu genelde hafta sonu, yani dinlenme gününden bir önceki gün kullanabilirsiniz. Dinlenme gününden bir önceki gün. Neden? Çünkü a, bağları çok gevşek bıraktığı için su, su ortamı ve hortumla püskürtme kas, kasları gevşetirken bağları da gevşetiyor. Bir sonraki antrenmanda veya musabakada E, bunu e, yani sakatlık olabilir. Bundan dolayı bunları bunlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi süratte devamlılık olayında arkadaşlar çok konuşabiliriz ama ben size en önemli şeyleri vurgulamak istiyorum. Şimdi süratte devamlılık niteliğini çalıştırırken Türkiye'de ve öz atletizmde zaten yapılıyordu. Bu hatalar düzeltildi zannediyorum. Ama takım sporlarında e, bu hata hala yapılıyor tabiatıyla. Şimdi niye vurgu yapmak istiyorum? Süratte devamlılığın her zaman dediğim gibi genel dayanıklılık temelidir. Ve en büyük hata genel dayanıklılık çalışmalarından sonra ağırlıklı o periyodu geçtikten sonra direkt süratte devamlılık çalışmalarına geçmektir. Eh işte o zaman olmuyor, istediğiniz nitelik gelişmiyor. Yani gelişiyor da sizin arzuladığınız, size layık bir gelişme yok. Nedeni çok basit. Genel dayanıklılık çalışmalarından sonra, o periyottan sonra bu futbolda işte hazırlık olabilir. İşte Avusturya'ya gittiniz, dağlarda birçok koşturdunuz, böyle cross koşturdunuz, dayanıklılık geliştirdiniz. Ondan sonra döndünüz, başladınız direkt süratte devam. Olmuyor işte. Arada bir periyot var. Orada bir köprü denilen vazifesi gören tempo dayanıklılık çalışması var. Tempo dayanıklılık genelde yüzde seksen beş yoğunlukla yapılır. Biliyorsunuz genel dayanıklılık yüzde elli, altmış, altmış beş, yetmiş tempo ile koşulur. Öyle vazifesini görür. Süratte devamlılığını da biliyorsunuz yüzde doksan ikinin üstü. doksan beş, doksan altı, doksan dokuz, yüzde yüz. Bunun, bunların arasında bir tempo da-, dayanıklılık denilen bir olay var. O da yüzde seksen beş. Yüzde seksen beş yoğunlukla koşulur. O, o köprüden geçmeden süratte devamlılığa geçmeniz, e, yani sakat olur olay. Olmuyor. İstediğiniz neticelere ulaşamıyorsunuz. Antrenman vuku bulamıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bunları nasıl hesaplayalım ya bu yani yüzde seksen beşmiş de yüzde. Kardeşim şimdi atletizmde nasıl hesaplanıyor söyleyeceğim. Tabii takım sporlarda böyle bir hesaplama mümkün değil. Orada artık göz kararıdır hocanın. Zaten futbolda bunu şöyle yapıyorlar kurnaz hocalar. Gördüğüm vardı, onun için söylüyorum. Şimdi hocalar E, işte şey yapıyorlar. E, yani koşu, genel dayanıklılık, her şeyi iyi getiriyorlar. E, ondan sonra çaktırmadan sporcularına üç yüz metreler, iki yüz metreler, e, koşular yaptırıyorlar ama onlara diyorlar ki yüzde yüz gitmeyin. E, futbolcu yüzde yüz gitme, <laughs> gitme dediğin an, fut, çünkü sayıda da fazla. Mesela on tane diyor, dokuz tane iki yüz, dokuz tane mesela işte gölün etrafında. Göl ne kadar işte çevresi iki yüz üç yüz metredir. İşte orada bir tur yaptırıyor örneğin. Futbolcular da tabiatıyla yani doğal olarak yüzde seksen beş civarında gidiyorlar. Hoca da e, hiçbir şey demiyor çünkü amacına ulaşıyor fazla anlatmadan. Çünkü futbolcu çok anlatırsan da bir şey anlamaz. Ondan sonra e, ha süratte devamlılığı nasıl hallediyorlar? E, hazırlık maçları başlayınca ve normal maçlar başlayınca e, zaten futbolcular maçın üzerinde zaten yüzde yüz deparlar atıyorlar sayısızca. İşte yirmi beş otuz kim ne kadar atabiliyorsa. Orada kendiliğinden süratte devamlılık niteliği gelişiyor. Bir yere kadar gidebiliyor. Bunu şey. Şimdi biz atletizmde dönelim. Nasıl yapılıyor? Atletizmde diyelim ki sporcunuzun hedefi iki yüz metreyi atıyorum yirmi bir saniye koşmak. Hedefi budur bu yıl. Onun diyelim ki yirmi ikisi var. Siz yirmi bir saniye koşturmak istiyorsunuz iki yüz metre. Dolayısıyla tempo dayanıklılık antrenmanı nasıl hesaplayacaksınız? yüzde seksen beş, yirmi bir çarpı yüz bölü seksen beş. Ne yapar? Yaklaşık işte yirmi beş saniyelik, yirmi dört küsürlük iki yüzler yapar. Yani işte size tempo dayanıklılık temponuz. Ama bu hesaplar yapılırken genelde tempo dayanıklılık antrenmanlar için tartışmalar çıkmıyor ama işte atıyorum e, süratte devamlılık çalışmalarda çıkıyor bu tartışma daha çok. Şimdi uzmanlar ikiye bölünmüş dünyada. Şimdi bazıları diyor ki efendim diyor biz diyelim ki süratte devamlılık çalışmamız var ve tempomuz yüzde doksanın üstü, yani diyelim yüzde doksan beş filan. E, bu hesaplamalara göre yirmi bir saniye hedefimiz varsa yirmi iki saniyelik en kötü iki yüz metreler koşmamız lazım.
E şimdi adamlar diyor ki haklı olarak. Diyor ki kardeşim benim yirmi bir saniye bacağımda yok ki. Ben zaten bu benim hedefim. Hedef olarak koymuşum. E şimdi bugün yağmur yağdı, kar yağdı, rüzgar esti. Ben yani yirmi iki saniyelik yani bu kadar yüksek yoğunluğu hedefime göre belirlenmiş yoğunluğu tutturamam zaten. Tutturursam da sakatlık çıkar, şu bu çıkar filan filan. Şimdi kısmen haklılar. Kısmen haklılar. İşte ikinci tür e, çalıştırıcılar diyor ki efendim en iyi derecesine göre değil, biraz daha zayıf yani e, mevcut en iyi derecesine göre pardon mevcut en iyi derecesine göre hesaplamanız lazım. Birileri diyor ki hedef dereceye göre hesaplamanız lazım. Birileri diyor ki hedef de, e, mevcut derece. Şimdi ben ne düşünüyorum uzman olarak? Ben gerçekten mevcut dereceye göre düşünüyorum. E, mevcut dereceye. Ben o ikinci e, kategori, yani ikinci bölüm antrenörlerdenim. Neden? Çünkü gerçekçi değil. Hedefe göre şimdi dediğimiz gibi yağmur yağdı, şu yağdı. Yani gerçekçi değil ki o şey. Ama antrenmanını yaparsa yani antrenmanını bitirsin, şey etsin, ben her zaman yani o kadar da somutçu değilim. Daha çok idealist olarak düşünün beni yani. Böyle somutçu, somutçu eskiden de o somutçu şunu şey. Şimdi artık biraz daha daha şey düşünüyorum bu konularda. Dolayısıyla antrenmanı yapsın da isterse hedefine göre değil de e, şey mevcut e, durumuna göre, mevcut en iyi derecesine göre. Ama karşı tarafta diyor ki kardeşim mevcut durumunun antrenmanı hedefini yani o, o yoğunlukla koşarsa nasıl ilerleyecek? İşte ilerliyor işte. Öyle. E, e biz de diyoruz ki ya sakatlanırsa ya gerçekçi değil kaç tane yapacak? Yani ondan sonra yani işte bakın antrenman bilimi ne kadar geniş ve tartışmalı bir bilimdir. Ve haklı olan kim? El hükmen limen galebe. Bu kere daha söylüyorum bunu. Yani hüküm galibindir. Galipler belirler. Galipler kimlerse modayı onlar belirler. Yani Parayı basan düdüğü çalar var ya bir atasözümüz. İşte bu. Yani galipler, başarılı olan sporcuların sistemleri rağbet görür. Şimdi çalışma sistemine gelince süratte devamlılığını tabii şey olarak çalışabiliriz. Aynı mesafeyi koşturarak bir antrenmanda. Mesela altı tane, on tane yüz metre. Bu tabii büyüyen mesafe koşturabiliriz yani. Yükselen mesafe. yüz artı yüz elli artı iki yüz artı iki yüz elli artı üç yüz. Bunu iki seri halinde de yapabiliriz. Dinlenip ikinci bir seri. Çok oldu değil mi? <laughs> Şimdi e, bunu piramidal de yapabiliriz. yüz artı yüz elli artı iki yüz artı yüz elli artı yüz. Piramida. Hop seri, seri arası dinlenme ve ikinci seri, üçüncü seri. Ne kadar dayanırsan. Laktit asit ne zaman çıkarsa. Ahmet'in başka, Mehmet'in başka. Ne demiştik laktit asit e, durumunda? E, sadece burada şunu da belirtmem lazım. O kısa sprintlerde yirmi saniyeye kadar e, çalışmalarda, yani iki yüz metreye kadar, orada tabi laktit, laktit asit ağırlıklı çıkıyor. Yani olay laktit asit çünkü birikiyor. Ama daha uzun koşulan mesafelerde, mesela bir dört yüzcülerin mesela dört yüz, beş yüz, altı yüzler, biliyorsunuz altı yüz sınır. Orada artık e, glikolitik parçalanmadan dolayı enerji alıyor sporcular. Bunu da göz önünde bulundurmanız lazım. İki farklı rejim bunlar. Ve bugün size anlatmaya kalkışsam çok yani bir tahta lazım. Bir böyle, çünkü formüller var orada anlamanız için. Onun için bu, bu konuyu sadece vurgulayarak geçiyorum. Süratte devamlık olayı e, nerede mesela etki ediyor? Bir de ona bakalım. Yani hangi? Şimdi yüz metrede son yirmi metre evet. Süratte devamlılık faktörü var. Bazılarına göre son otuz metre ama o eskilerindi. Çok eski düşüncedir bu. Hatta Usain Bolt gibi atletler son metreye kadar maksimal süratte kalıyor. Yani süratte devamlılığa sıra gelmiyor. Yani yüz metre koşarken. Düşmüyor çünkü sürat.
Diğerlerin düşüyor, Usain Bolt'un kalıyor. Siz de görüyorsunuz sanki Usain Bolt arttırmış, onlar, onlar kalmış. Yok. Onların sürati düşüyor. Usain Bolt'un aynı kaldığı için mesafe oluyor. iki yüz metrede ama iki yüz metrede süratte devamlılık faktörü çok önemlidir. Ama son elli metrede o, yani orada kaderin belirlendiği, yarışın kaderi belirleniyor ya. İşte orada o faktör süratte devamlılık değil. Birçok kişi bunu öyle zannediyor ama değil. Orada artık spesyal dayanıklılık. Spesyal dayanıklılık faktörü çok önemli. Spesyal dayanıklılıkla süratte devamlılık olayını ayırt etmeniz lazım. Bu ne kadar da birbirine benze, benziyor ama ikisi çok farklı. Çok farklı ve e, spesyal dayanıklılık birçok branşta var. Futbolda mesela nedir? İşte futbolcunun doksan dakika işlevsel e, musabakayı çıkarma özelliği, yani düşmeden. Ondan sonra baskette bence oturmadan fazla bir beş dakika değil de altı, yedi, sekiz, on dakika dayanabilmesi, yani maçı çıkarması. Tabi bu bence oturmadan tabi süratte devamlılığa da giriyor. O artık o niteliği de. Yani bak görüyorsunuz her iki nitelikte çok karıştırılıyor ama çalışmaları çok farklıdır. Çok farklıdır. Bir önceki kasette size örnekler vermiştim bu konuda. Şimdi e, ne demiştik? E, sporcunuz, buna dikkat edeceksiniz. Bir kere daha söyleyeyim. Sporcunuz yeterince dinlenme olasılığı, yani işte toparlanma olanakları yoksa, seviyesi de düşükse en iyi ara haftalık antrenmanda yetmiş iki saat. yetmiş iki saat sonra artık bu, bu antrenmanı tekrar edebilirsiniz. Eğer biraz iyiyse, biraz böyle daha şeyse bunu otuz altı saate indirebilirsiniz. Ama otuz altı saatten az çift antrenman denilince ille de yirmi dört, otuz altı, yetmiş iki gitmiyor. Yani bunlar o zaman e, gün aşırı gün aşırı da çalışabilirsiniz. Eğer her şeyiniz iyiyse. Belli bir dönemlerde ama her zaman çünkü olmuyor. Çünkü diğer, diğer süratte devamlılık çok yorgunluk biriktiren bir çalışmadır ve diğer bütün çalışmaları e, ister istemez olumsuz etkiliyor o anda. O antrenmanda vazifelerini yerine getirmekte Zorlanıyorsun. Diğer yani yaptığınız çalışmalarda. Özellikle tekniği etkiliyor. Şöyle teknik, yani yorgun vücutta teknik son derece verimsizdir. Yani bunu dedikten sonra süratte devamlılıkla ilgili bugünkü belki bir ikinci bir bölüm yapacağız. Çünkü birçok şeyi daha, daha da derine girmemiz lazım. Bunu size dedikten sonra ben tempoyu arttırmak zorundayım. Ee, tempomu şöyle bir nabızı şu anda yüz yirmi hissediyorum civarında. Ama yüz kırklara belki de yüz elliye çıkarmaya deneyeceğim. Sizden sonra daha da tempoyu arttırarak hedefime ulaşmaya çalışacağım. Herkesin bir hedefi var değil mi? Allah'a ısmarladık.